Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün antik gizem atacağız. Arkadaşlar ilk iki videomda özür dilerim, sesim gelmedi. Hep iki videomda ambar attım. Bugün antik gizem atacağız. Muhafızı yenmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Sen de benimkini toplayacağım.
Sen alabilecek misin? Hı, alırsın. Adamların dördü yüzü yiyorlar. Tekine ben ikisini baydım ya. Ben iki adam baydım. Sen niye girdin lan? Enis abim de geldi.
Arkadaşlar
Oğlum sesin zırıltılı geliyor.
Arkadaşlar bir iki maç önce mi ne? Abi kaç kilo yapmıştın?
Anlaşıyor.
28 kill aldım artık. 28 kill aldım arkadaşlar tamı tamına ambarda.
Ya sus be ya. İki numara sus sen de.
Yani nasıl çekmedim? Çok üzülüyorum.
Uf çok Enis abi
Antik gizeme atlayacağız bugün. Antik gizem için Gatka'ya doğru şey yapalım havalı. Oğlum nereye atladı bu ya?
Buraya gidiyoruz.
Arkadaşlar en azından şunu uçalım. Şunu uçsam yeter benim için.
Sarı,
Oğlum niye atladın ya? Yanlışlıkla şey yapmayı unuttum.
sarı şey benim.
Orada bir takım şey yapıyor arkadaşlar. Bir takım var. Bir takım atladı.
İki numara ayrıl lan.
Arkadaşlar bu arada 33 levelim. Of çok atlandı be buraya. Ne yapacağız bilmiyorum.
Sen hariç.
Bir maç daha atarız.
2 numara gelme lan sen 2 numara.
Bir dakika.
Çağrı gel istersen sen sarı şeye.
Marked a location.
Aynen kanka. Gelecek.
Arkadaşlar yani çok bak oldu.
On my way.
Çok bak oldu. Bir şey yapamadım onun için. Şimdi bir için bir dakika. İnşallah.
Ben ne yaptım biliyor musun? Attım, o bana attı. O attı, sonra
Hiç kesme yani.
Oo,
Tabi. Yani hiç kesme de yapmıyorum arkadaşlar. Olmadı bu seferlik. Olsun. Bir dahakine inşallah.
Kanki.
Bilmiyorum ki hangisine gidelim. Abla gidelim daha iyi olur şimdiden. Abi böyle gidelim.
Bir dakika arkadaşlar.
1500 metre gideceğiz yine.
Bring up voice chat.
Şuraya gidelim. Direkt araba bulup oraya gidelim arkadaşlar.
Kanki ne yaptın?
Tek başıma şey yapmak istiyorum.
He? He?
Neyi? Neyi?
İsteği kabul edin, istek. Beraber atalım.
Teyze sabah işte.
Oraya gitmeyeceğini herkes biliyor.
İsteği kabul edin, beraber gidelim.
Ama dur.
Kardeş gel de peşimize.
Şu yolda, şu yola bakacağım. Orada kesinlikle araba olacağını düşünüyorum. Ben şuraya doğru.
Yani herkes biliyor oraya kadar gitmeyeceğini. Onun için arabayla basıp gideceğim. Yani inşallah çok iyi olur. Orada bir araba mı var? Ben etrafa bakıyorum.
Yeğenim bir sus da.
Arkamda kaldı araba ya. Görmemişim. Abi kısar mısın?
Kaç numara bu?
Biraz gitsin arkadaşlar. Şurada araba.
3 numara.
Dediğim gibi direkt araba bulup basacağım şeye doğru. Neyse şuraya gidelim, şuraya. İnşallah biraz benzini yüksektir. Biraz benzin harcayacağız çünkü. Şöyle. Herkes gelmeden hemen şey yapalım. Kapalı mı? Üzerimde hiçbir şey yok. Orada bir tane araba var. Onların da şey yoktur. Ya oradalar. Çok kalabalık ya arkadaşlar. Çok kalabalık. Ciddi ciddi çok kalabalık. Şöyle gideceğim. Herkesin planı da öyle yapmakta. O şeyde benzindeymiş. Herkesin planı da şöyleydi. Antik gizeme gidip hemen. Yani arabayla. Çünkü oraya kadar yetişmeyecekti. Shooting range'e
Ne kadar safsın sen ya.
şey yapsaydım
Ne diyorsun
Yarım
oraya kadar
ya?
saatte bir araba anca biniyor.
giderdi yani.
Ne yapayım, internetten kaynaklanıyor.
Ama oraya gitmek istemedim. Nedense ben de bilmiyorum. Çünkü oraya
Az çocuk çok konuşuyor ya. Hiç susmuyor ya.
3 numara sus abi be. Ama
Ben susturdum, sen susturmadın mı?
hala konuşuyor, bir şeyler anlatıyor.
3 numara sus sus yeter ya.
Bak çıldıracağım ya. Çıkıp basacağım oyun.
Evet. Heh, sonunda.
Bu sefer DP'yi ben buldum.
Olmuyor.
Özeniyorlar.
Arkadaşlar çok kısıyor. Biraz bekleyin.
Boş yap.
Sonra şöyle şey yapmayın.
Kesersem
Ben bir keserim.
Ya görmedim.
Gidiyor. Anlamıyorum.
Ya.
Öldü sonunda.
Abi olmuyor bu ya.
Şimdi açabiliriz.
Ciddi ciddi olmuyor. Yani. Şunu kes şunu ya.